Merhaba kıymetli kalem severler. Yeni bir video ile daha huzurlarınızdayız. Bunlar tanıtım ve inceleme videoları biliyorsunuz. Reklam olarak algılanmamasını rica ediyorum. Gerçi incelediğimiz kalemlerin çoğu vintage kalemler. E, Montblanc'ları koyduğum kutu huzurlarınızda gördüğünüz gibi. E, eski kutular, Montblanc kutuları pek denk gelmiyor. Böyle bir kutu denk gelmişti bana. Bir mezatta almıştım. Burada iki kalemimiz var. Bu kalemleri inceleyeceğiz bugün. Montblanc klasik modelleri. Şimdi öncelikle bir giriş yapalım. Montblanc nedir? Montblanc neden klasik diye adlandırılıyor bu modeller? Onlar hakkında biraz konuşalım. Montblanc'ın e, bazı kalemlerinin orta halkasında, yani şu bölümde numaralar yazar. otuz iki, kırk iki, yirmi dört gibi gibi çeşitli rakamlar yer alır. Ve bu rakamlara göre de modeller isimlendirilir. Bu bir kolaylıktır bizim için. E, fakat bazı modellerde de Montblanc firması her ne sebeptense bilemiyorum, e, numara basmamıştır. Bazılarının aslında numaraları var, e, ve biliniyor bunların bazıları yanlarında bulunan evraklardan anlaşılabiliyor. iki yüz yirmi bir, iki yüz yirmi altı, iki yüz yirmi beş, iki yüz yirmi yedi gibi çeşitli isimlere rastlıyorum. Şu anda bazı rakamları karıştırmış da olabilirim ama iki yüz yirmi bir var mesela klasiklerin içerisinde gördüğüm kadarıyla. iki yüz yirmi yedi gördüm, iki yüz yirmi beş gördüm. Ama bunlar gerçekten iki yüz yirmi beş modeli midir diye sorguladığımızda iki yüz yirmi beş için başka bir kalem çıkabiliyor. Veya iki yüz yirmi serisinden numaralanmış bir kalem de çıkabiliyor. Yani orta halkada iki yüz yirmi yazan başka bir kalemle karşılaşabiliyorsunuz iki yüz yirmi serisinden. iki yüz yirmi bir, iki yüz yirmi iki isimleri ona benzerliğinden dolayı mı verilmiştir? Bunu bir kullanıcı mı vermiştir? Ya da işte, e, bizim gibi bunlar kalemler üzerine düşünen birisi isimlendirmek için bir varyasyon olarak düşünerek o ismi mi vermiştir? Bunları açıkçası bilemiyorum. E, çok da derin araştırmalara gerek duymadım. Sadece bilinmesi gereken şudur diye düşünüyorum. Türkiye'de özellikle adlandırma yapan, e, kalem koleksiyonerleri, e, bu çeşit, yani üzerinde herhangi bir numara bulunmayan kalemlere klasik deyip, e, işi kolaylaştırmayı düşünmüşler ve bence de güzel fikirler. Mesela şunun orta halkasını lupumuzla bir okuyalım. Ne yazıyor bakayım? Germany, yani Almanya, Montblanc yazıyor. Başka da bir numara yok. Biraz önce buna da bakmıştım. Bu da aynı. Kalemler de aşağı yukarı aslında aynı modeller. Bunların altın uçlu olanları çıkıyor veya çelik uçlu olanları çıkıyor.
Bunlardan birini ben yere düşürüp çatlattım. Sonra kendim tamir etmeye çalıştım. Ee, ve kısmen başarılı oldum diyeyim. Kapaklar hemen hemen aynı. Birinin altında iki çizgi halka var. Bu biraz daha böyle içe doğru kıvrımlı bir eğime sahip. Genişçe bir halkaya sahip. Üst tarafları birebir aynı. Klipsler birebir aynı. Yani hemen hemen aynı serinin kalemleri diyebiliriz aslında. Yani yakın yıllar ve uçları da zikzak diye adlandırılan tasarımda. Sağ taraftakinin üzerinde beş yüz seksen beş yazıyor. Yani altın damgası var. Montblanc damgası altında bir yerde görmüştüm ya da yan tarafında sökünce görmüştüm. Bunda ise net diyebilirsek daha iyi görülecektir muhtemelen. Şu bölgede biraz netlemeye çalışalım. Ee, becerebilirsek pek bu konularda becerikli, becerikli değilim açıkçası. Bakın şimdi görülüyor. Montblanc damgası var ve Montblanc yazıyor. Fakat altın damgası yok. Muhtemelen altın kaplama bir uç. Fakat yıllarca kullanılmasına rağmen altın kaplaması gitmemiş ya da bazen nadir de rastlasak altın damgası vurulmamış ya da altına vurulmuş olabiliyor. Ben bunu sökmedim henüz. Ya da sökmüş müydüm? Hayır, bunu sökmüştüm bir kere. Altına vurulmuş bazen altın uçlarda olabiliyor. Bir daha sökmeyi huzurlarınızda denesem nasıl olur acaba? Ya da şimdi elimiz mürekkeplenir. Denemeyelim. Kapakları da karıştırmayalım. Gerçi birbirlerine kapakları muhtemelen olacaktır. Bir deneyeyim. Bunun kapağı buna oluyor mu? Oluyor. Bakalım bununki buna oluyor mu? Bununki de buna oluyor. Gayet güzel oldu. Hatta bu kalemi ben daha çok seviyorum. Altın uçlu olmamasına rağmen E F uçlu. Bu ise fine uçlu gibi. Ama yine de orijinal kapak her zaman daha iyidir. Bu kaleme ne oldu? Yere düştü, çatladı şu bölümden. Ve şuradaki tel, e, o şu buradaki mürekkep penceresi gibi şeffaf bölümden tel de yerinden çıkmıştı. E, bu nedenle yine yanlış takıyorum. Bu nedenle artık e, ben bu kalemi şu ortadaki tel bölümünü söktüm e, ve yapıştırma yoluna gittim. Yazıyor, gayet güzel sızdırmaz hale getirdim. Epey uğraşlardan sonra defterlere geçmeden önce bu kalemlerle ilgili bazı sıkıntılardan da bahsedeyim. E, pistonlu olanları var, pistonsuz olanları da var. Nadir o, çoğu pistonsuzdur. Yani kartuşludur. İçinde Montblanc marka bir E F damga etiketi de içeriye yapıştırılmış. Biraz yıprandıktan sonra Montblanc yazıyor.
E, şeyinde, konvertöründe böyle bir konvertör oluyor. Bazılarında bu konvertör alınmış olabiliyor. West Germany ifadesi yer alıyor konvertörün üzerinde. Başka da Montblanc West Germany ifadesi yer alıyor. Şimdi bu kalemlerin en büyük sıkıntıları nedir? Bazı bastıran kişiler şu bölümdeki, yani section bölümündeki e, şeyi, plastiği çatlatabiliyorlar. Bunlar plastik kalemler. E, selluloid plastik diyelim, yani işte reçine denmesini ben anlamıyorum. Gerçekten plastik oldukları çok aleni. Biraz yontmuşluğum da var bu kalemlerden bazı yerlerindeki çatlaklardan dolayı. Bunlar sıradan plastikler, yani selluloid böyle reçine falan karışımı kalemler değiller. Ama kaliteli ve e, dayanıklı plastikler hakikaten. Fakat zaman zaman şu bölümlerden düşme neticesinde ya da aşırı bastırma. Neden bu kadar bastırılır dolma kalemi onu da anlamıyorum ama bastıranlarımız var. Uç yapısının da müsaitliğinden dolayı baskının e, bazen buraya kaymasından dolayı uzun vadede yavaş yavaş oluşan kılcal çatlakların ilerlemesiyle şu hatlarda, diğer kalemle göstereyim. Şu hatlarda mesela şu girintilerde veya şu orta bölümde çatlaklar oluşabiliyor. Mesela Senatör'ün kırk yedi modelinde de bunlar kendiliğinden bastırmasanız dahi zamanla oluşabiliyor, hiç bastırmasanız da. Yani bazı kalemlerde tasarımsal hatalarda, yani böyle durduğu yerde çatlıyor derler bazıları. Bazen hakikaten onun bazı kalemlerde yaşlanma neticesinde bir gevrekleşme sonucunda da olabildiğini düşünüyorum. Ama bunlar da değil. Bunlar e, genellikle kullanıcı hatası. E, bir diğer sorun da benim bunda yok ettiğim bir bölüm o. Artık göremiyoruz. Şurada bakın. Şu bölümde bir parça var. Şu konvertörü çıkardığımızda kalan parçadan bahsediyorum. Bu parçanın uç bölümünde şurada bir tel, bir parça takılı. Uçta tel var bakın. Şurada görünüyordur. Şu sarı halkanın bir ilerisinde ee, böyle girintili çıkıntılı bir tel vardır. Kapağın tık diye yerine oturmasını sağlayan bir teldir. Ve arada da plastik e, parçalar var. Böyle kale hisarlarındaki girinti çıkıntılar gibidir. O tel onların arasına geçer. E, buralarda çatlamalar olabiliyor. Yani zamanla, yani bunlar yaklaşık artık elli senelik kalemler, elli altmış senelik kalemler. yetmişlerin kalemleri birçoğu, seksenlerin bazıları da. E, buradaki şu bölümlerdeki girintiler, tellerin e, boş olduğu, yani telin çıkmadığı yerlerdeki girintilerde zamanla darbe kaynaklı ya da sök tak sök tak yaparken çatlamalar olabiliyor. Bu da sızıntıya sebep olabiliyor. E, veya tel yerinden çıkabiliyor. Benim de başıma geldiği gibi. Ben düşürmüştüm kalemi ve şuradan, şu üzerinde de görünüyor tamir bölümünde.
Section bölümünde bir çatlak oluştu. Ben orayı e, pek de güzel olmayan bir yolla yapıştırdım. Bakın görünüyor şu anda çizgi halinde. Jalasanz denilen bir İran yapıştırıcısı diye anar e, hırdavatçılar. Onunla yapıştırıp kalemi yeniden yazar hale getirdim. Tel o bölümünü de risk alarak, yani kapağın tutmama riskini alarak söktüm. Kapak şu anda gayet iyi tutuyor yine de tel olmasa da. Biraz böyle hafif daha kolay çıkıyor tabii ki. Ama kalem en azından çalışır vaziyete geldi. E, gündelik kullanım için kullandığım kalemler, belki bir gün yedek parça yaparım başka bir kalemin tamiri sırasında. Yazımlarına gelince yazımları inanılmaz derecede başarılı bu kalemlerin şansıma. E, uçları eğer bir zedelenme, darbe görmemişse bu kalemler e, gayet güzel kalemlerdir. Bu defter kalmış buranın içerisinde. Bizim Gökhan'dan aldığım, biraz pahalı bularak aldığım bir defterdir. Ve Gökhan deyince nasıl tanıyacaksınız siz de, vintage kalem diye satış yapar Gökhan Bey. Ben biraz açıkçası defteri de beğenmedim. Çok fazla Tomoe River'da olsa çok fazla beklemiş bir kağıt mıdır nedir? Hemen hemen hiç kullanmadım. Burada kalmış. Bu defteri de niye aldım bugün bilmiyorum. Öylesine elime geldi. Aldım. Kalemleri deneyelim şöyle. Önce çelik uçlu olan extra fine uçlu Montblanc'la başlayalım. Şöyle biraz yaklaşalım. Evet, şöyle fazla yaklaştık sanki biraz ama açımızı da biraz ayarlayalım. Biraz sallıyorum ee, ekranı, kusura bakmayın. Evet, burada bir D harfiyle deneme yazacaktım ama e, kağıdın kalitesini o kadar beğenmedim ki hemen arka plan, arka sayfaya geçen bir kağıt kullanılmış. Ben Tomoe mu ondan da çok emin olamadım. Neyse. Bakın arkadaki kare bölümü nasıl güzel gösteriyor. Bir güzelliği o yalnız. Evet, Montblanc Classic yazalım. Montblanc Classic Extra Fine bu. Montblanc. Bugün de yazı yazmakta nedense biraz zorlandım. Montblanc biraz böyle tırtıklı bir kağıt hissi verdi nedense. Montblanc Classic. Muhtemelen bu iki yüz yirmi bir modeli ama bunu garanti edemem. Ee, ve extra fine uçlu olan modeli.
Kaliteleri, gövde kaliteleri oldukça düşük kalem, kalemler bunlar. Ee, yani bir bizim sıradan bir Scrikss'in gövdesi falan hemen hemen daha kalitelidir. Ama uçları gerçekten e, güzel uçlar. Uçları için bu kalemler yine de tercih edilebilir kalemler bence. Şu B harfinin şöyle bir girintisi belli olsun. Şöyle harflerin vuruşlarını, yan ve dik vuruşlarını görüyorsunuz. E, son derece güzel, son derece başarılı bir kalem. Bastırdığımızda da sadece mürekkep akışı oluyor. Taş gibi sert bir ucu var. Ama gerçekten gündelik kullanım için harika bir e, kalem. Burada kullandığım mürekkebi soranlar olacaktır. En güzel kırmızı bu kırmızıdır. Yani benim gördüğüm net kırmızılar içerisinde. Ee, diğer kalemimize geçelim. Diğer kalemimizde Montblanc Classic. E, farkları nedir derseniz sadece kapağı farklı. İçi de aynı. Buna bir kartuş koymuşum. Diğerine konvertör var. Bunun ucu altın. beş yüz seksen beş. Şu section bölümünün içe girintili olanını bulduğumda bu kalemin de ucunu ona takıp e, şurayı da section'la beraber gelecektir zaten. Şu parça beraber section'a monteli çünkü. Bununla beraber bulduğumda bu kalemi de e, yeniden kurtarmış olacağım. Bazen kırılmış kalemlere internette denk geliyoruz zira. Şansımıza bakalım, belki bir gün denk geliriz diye bu kalemi de e, atmıyoruz. Bu sefer başka renkte mid, medium'a yakın bir fine ucu var bunun. Hatta belki de medium demek lazım. Yok ama ya bu bir fine uç. Belki de medium'dur ama emin olamadım şu anda. Burada da gül rengi bir mürekkep var. Böyle pembe, Diamine Pink kullanıyorum burada. Montblanc Classic. Modelini hiç ama hiç bilmiyorum. iki yüz yirmi serisinden bir kalem olduğu kesin. Ama kaç bunu bilmiyorum. iki yüz yirmi bir demem. Onu birkaç yerde gördüm. Ee, ve onayladım. Buna da e, Sirka diyenler gördüm ama bana çok atmasyon bir isimlendirme geldi açıkçası. Sirka başka bir şey ama buna bir soru işareti koyalım. Buna medium uç mu fine mı? Şöyle bakayım bir daha. Fine bu uç Montblanc'a göre. <clears throat> Yani mesela bu bir Japon kalemi olsaydı bu bir medium'du. Hatta bazı Japon kalemlerinde bu bir broad bile olabilir. Onların uçlarını e, nasıl böyle isimlendirdiğini de açıkçası anlamıyorum. Çok büyük fark var Avrupa ile bazı Japon firmalarının Platinum'un falan.
Bunda çok hafif bir esneme payı var bu kalemde ama altın olmasından kaynaklı ama e, çok değil. Yine sert bir uç. Zaten çok bastırmaya da müsait bir yapısı yok. Bir de çatlatmışım kalemi. Benim hiç bastırmamam lazım. Bu mürekkep rengi de hiç fena değil. Bunu da söyleyelim. Merak edenler olabilir. Hiç beğenmediğim bir mürekkep açıkçası ama burada fena durmadı. Bu kalemin akışından kaynaklı biraz revnaklı gibi durduğu için kalemine göre hoş olabilir. Burada gül kurusu rengine döndü ama genellikle çok açık bir pembe şeklinde görünüyor. Ben sevmemiştim. Onu da belirteyim. Ama burada güzel durdu. Bu arada Tomoe River kağıdın durumuna bakalım. Normal bir kalemle. Eh, fena değil. Defter de fena değil. Biraz maliyeti bana yüksek gelse de. Defter de eski e, usulde yapılmış güzel bir defter. E, içine Ebru bölümü yapılmış. E, mücellit yapmış defteri. Birçok defterden yine de bence daha güzel bir defter. Gökhan'a da teşekkür ederim aslında. Kötü bir defter değil ama azıcık pahalı gelmişti bana o zaman. Bir sene önce falan. Neyse. Ee, güzel defterler neden lazım bize? Güzel kalemler ancak ve ancak güzel defterlerde çalışıyor. Ee, güzel kağıtlar olmayınca kalemler hakkını vermiyor. Hatta kalem bazı e, kötü kağıtlarda zarar da görebiliyor. Ee, kıymetli kalem severler, kalemlerinizin defter seçiminde en azından en azından bakın e, hala bu Meteksa'nın ilk Journey serisine benzese de Journey değil ama e, bu kalemler, bu defterler de fena değil, idare eder. Meteksa'nın defterlerini alın. Şu anda mesela e, Tarım Kredi Kooperatiflerinin ofislerinde bulunan altmış gram e, defterler var. Onlar bile e, birçok piyasadaki defterden, hatta e, iddialı böyle isimleri pek havalı satılan birçok defterden daha iyidir. Burada birkaç kez e, kötü reklamını yaptığım, artık anmak istemediğim bir kadın ismiyle, V ile başlayan bir yabancı kadın ismiyle başlayan bir marka var. E, mesela birkaç defterin iyi olduğuna dair söylenti var ama dolma kalem uyumlu deyip beş tane defterini birlikte aldığım ilk yıllarda ama beşinin de çöp olduğu e, markalar da var. Yani dikkatli olmak lazım, tavsiye almak lazım. Çok iyi markalar var, Japon markaları ya da işte yurt dışından gelen işte çeşitli grafilolar, kokuyorlar. Ama e, bulabilmek veya işte edinebilmek herkes için, herkes için müsait olmadığı için en azından Meteksanları ya da e, marketlerden falan al, almak yerine şuradan, pardon, Defter meselesine geçtik iyice. Ee, internette bulursanız e, böyle Prestige diye geçen defterleri de var. Bunun bir üst kalitesi de Swan'dır. Swan yani kuğu manasına gelen Swan kelimesi. Bir diğer seçenek de şu olabilir. Ee, neydi adı? Kitap Yurdu sitesinde var galiba. Akıl defteri denilen bir defter var. O daha kötü bir defter açıkçası ama maliyetleri bazen çok uygun oluyor. Birçok ince uçlu ve çok akışkan olmayan kaleme de uyuyor. Maliyeti düşük defterleri sayıyorum şu anda. Lütfen sıradan okul defterlerini, kırtasiyeden aldığınız defterleri falan kullanmayın. Gıpta'nın bazı defterleri falan iyi dendi ama e, kesinlikle katılmıyorum. Defterin e, yüzeyinde e, böyle bir şey var, birikme var, adeta bir tozlanma gibi. Zamanla kalem uçlarına e, dolma yapıyor. Temizliğini de düzgün yapamazsanız e, kaleminizin manasız bir şekilde tıkandığına şahit olabilirsiniz. Çok tavsiye etmiyorum. Şoktaki Rino'ları da tavsiye etmiyorum çok fazla. Ee, ama bir seçenek daha var. Migros varsa yanınızda. Migros'lar henüz okul başlangıç zamanlarının malzemeleri de duruyor olabilir. Resim defterleri var böyle parlak renkte. Yüksek parlaklığa sahip böyle turuncu, ma, yeşil gibi, fıstık yeşilinin parlağı ya da işte tur, parlak turuncu renkte kapakları olan defterler var. Oradaki Meteksan resim defterleri o kadar iyi değil mesela. İlginç, Meteksan üretmiş bu parlak dediğim defterleri de. Böyle fosforlu renklere sahip. Onların küçük boylarını, orta boylarını, belki isterseniz büyük boylarını kullanabilirsiniz. Ya da büyük boyunu alıp kestirebilirsiniz. Onlar da hiç fena değiller. Bugünlük e, vaaz-ı nasihat bölümünü ha, affınıza sığınarak kapatıyorum. Biraz böyle tepeden konuşuyor gibi oluyorsam da e, lütfen affedin. Ama bazı arkadaşların paylaşımlarında görüyorum. Kötü defterlerle çok güzel kalemleri, yüksek fiyata aldıkları kalemleri mahvedebiliyorlar. Tırtıklı kağıt kullananlar görüyorum mesela. Kaligraf falan değilseniz tırtıklı dokulu kağıttan kesinlikle dolma kalemde kaçının. Hatta kaligrafların da kaçınması lazım bence ama onlar genelde pratik pen uçları gibi uçlarla kullandıkları şeyleri belki birkaç kereliğine böyle birkaç cümle yazmak için kullanıyor olabilirler. Kullandıklarını görüyorum, görüyorum. Onlar belki yapabilir ama siz kesinlikle tırtıklı şeylerden kaçın. Uçlara zarar veriyorlar. Uçlarda çeşitli birikmelere neden oluyorlar. Ucun yapısını bozuyorlar. Neyse, bugünlük bu kadar diyelim. Montblanc klasikleri tanıdık. E, fiyat olarak ne kadardır onu da son kez söyleyeyim, unutuyordum. E, yani Montblanc klasiklere bence azami verilecek fiyatlar bugünün parasıyla yüz ila yüz elli dolar arasındadır. Ee, çok böyle bordo rengi olanlar ise iki yüz dolara kadar çıkabiliyor. Montblanc'da bordo renk biliyorsunuz pahalıdır. Ee, alt ve üst yıldızlarının yerinde olması önemlidir. Bunlar düşebiliyor çünkü çevrilerek çıkabildikleri için. Özellikle alt yıldız genellikle kayıp olabiliyor bazı modellerde. Ee, nasıl çıkmış yerinden anlamıyorum ama düşmüş, çok fazla kaleme rastladım. Ee, bunlara dikkat edin. Konvertörünün olması iyi bir özelliktir. Kendine uygun konvertörüyle gelirse size avantajdır. Ee, bu kalem gibi bir kalem, yani bunun gibi bir kalem sağlamı aşağı yukarı bugünkü fiyatta beş bin lira civarına kadar edebilir. beş bin altı bin liraya kadar çıkabilir. Çok temiz olmasına göre, ucu altınsa. Ee, ucu altın değilse dört bin, üç bin lira civarına satılabilir, alınabilir ya da. Ancak e, ufak tefek çizikler, zedelenmeler varsa daha düşük fiyatlar olmalı. Daha üstüne satanlara da bence itibar etmeyin. Yani aşağı yukarı her zamanki piyasayla yüz elli dolar diyebiliriz temiz bir modele ya da e, bordoysa ya da çok özel bir güzelliği falan varsa, e, bilmiyorum artık iki yüz dolara kadar azami çıkılabilir. E, ama üstü gerçekten e, doğru değil. Çünkü bir e, Montblanc yüz kırk altı zaten onun üçte bir fiyatını daha eklediğinizde, yani dört bin lira bugünkü parayla yüz dolar daha eklediğinizde yüz kırk altı alabiliyorsunuz. Neden böyle basit modellere e, para veresiniz? Bunların uçları gerçekten hoş ama gövdeler çabuk çatlayabilen, çabuk yıpranabilen, sök taklada zedelenebilen e, kalemler olabiliyor. E, dikkatli kullanımla uzun yıllar kullanılabilir tabi ama benim gibi sakarsanız hafif bir darbeyle de çatlayabiliyor kalemler. E, dikkatli kullanımla çok da güzel yazan kalemler ama tercih sizindir tabii ki. Gündelik kullanıma bence çok uygunlar. Benden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.